Herkese yeni videodan selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte biliyorsunuz ki hero kasmaya uğraşıyordum. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Çevremdeki adam benden bir tur ileride değil geride şu anda ve ben şu anda birazcık yavaşladım. Yavaşlamamın sebebi ise video çıkarmak için ejderha biriktiriyor olmamdı. Öncelikle size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kaç tane Legendary var? 1, 2, 3, 4, 5 tane Legendary açacağız bu videoda sizlerle birlikte. Bir tanesi Hero ve bir tanesi diğerleri de Doğal Titan arkadaşlar. 10 milyonda yemeğimiz var. Ayrıca buradaki etkinliklerden de tabii ki de kazandığım yemek ve efsane ejderhaları sizlere göstermek istiyorum ki öncelikle liglerden aldığım 2-3 tane efsane ejderha burada var ve Victor ve Çocuk Ruhlu Ejderhayı tabii ki de 2 tane sandıktan çıkardım. Ayrıca de dediğim gibi bu tarz videoların daha fazlası için arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de subscribe olmayı unutmayın arkadaşlar. 383 tane taş yaptım. 40-50 liralık bir teklif vardı, onu aldım. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte hem savaş yapacağız hem savaş yapmadan önce bir tane de video yapmış olacağız. Kesinlikle bu gördüğünüz gibi çok mükemmel ejderhaları sizlerle birlikte açacağız. Son sandıktan çıkardığım ejderha Ulu Titan ejderhası gördüğünüz gibi. Burada bir titanımız vardı arkadaşlar, onu çıkardık. Tabii ki de bu sezonun pasını alamadım çünkü gerçekten çok pahalıydı. Pahalı olmadığı için de almaya değer bulmadım. Önceki paslardan biraz daha pahalı olduğu için ve kısa sürdüğü için almaya gerek duymadım. Bu yüzden hemen sizlerle hemen başlayalım arkadaşlar. Şunu bir ilk başta yerleştirelim. Bir Ulu Titan Öküt ejderhası. Öküt nasıl bir cümleydi hiçbir fikrim yok. Ulu Öküt Titan ejderhasını çıkartmamı besleyeceğim arkadaşlar. Size daha fazla dediğim gibi bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlarım. Hepinizi seviyorum. Biraz hasta olduğum için de bir haftadır video atamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunu 25 level yapacağım. Bu bir hero ve gerçekten güçlü bir hero olduğunu düşünüyorum. Yani en azından o ejderhaların arasında kötü bir ejderha olabilir fakat diğerlerine göre çok daha iyi ejderha. Burada bir tane de VIP ejderhamız var. Hemen onu da çıkartacağım, buraya koyacağım. Bir VIP ejderhası gördüğünüz gibi. Bunu da VIP sandığından çıkarmıştım arkadaşlar. Free geldi bu, bedavaydı bu. Bunu da hemen bir 20 level yapalım arkadaşlar. Ondan sonra zaten hero kasmak için de bol bol vaktimiz olacak, onu da söyleyebilirim sizlere. Efsanevileri her zaman 20 level'da bırakıyorum arkadaşlar usta puanı için. Ve bir tane nihayet Doğa Titan'ı getirttirebildim arkadaşlar. Doğa Titan'ı hemen şuraya bırakmak istiyorum. Bu ejderhaları biraz dağıtmayı planlıyorum ki daha fazla altın üretsinler. Birlikte oldukları sürece zaten altın üretme kapasitesi maksimum olmadığı için biraz bize sıkıntı yaratacaklar. Yeni adı aldım ve 450 taşım vardı normalde ama 100'ünü harcamak zorunda kaldım. Birazcık vampir almak için mücadele verdim fakat vampir alamadım. Yemeğim şu an gerçekten sıkıntıda arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım hemen. Burada zaten üretilen maksimum azami altın 800 bin. 800 bin altını üretmek yerine bu ejderhaları bu tarz yerlere dağıtmak benim için daha stratejik olarak mantıklı olacaktır. Çünkü dediğim gibi hala ejderhalarımız şey var. Yani çıkarmadığım ejderhamız da Molluk ejderhası arkadaşlar. Molluk ejderhasının galiba elementi karanlıktı. Mesela onu buraya şu anda koyabilirim mantıken. Birçok toprak habitatım var gördüğünüz gibi. Bu yüzden de toprak ejderhaları gelirse hero için daha güzel kasma yöntemi olacak arkadaşlar. Bu yüzden hani Bu tarz bir yöntem düşündüğümü söyleyebilirim açıkçası. Gördüğünüz gibi şimdi hemen şöyle bir olay yapacağım abi. Hemen 9 milyondan versin bana yine. Altın biriktiriyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Altını biriktirmemin sebebi de bu zaten. Şimdi burada gördüğünüz gibi 3 tane bir boş kuluçka var. Fakat 3 boş kuluçkanın 2 tanesi dolu olacak birazdan. Bir ilkel ejderhası daha. Evet, peki bu dolu değilmiş. Şu anda yapmam gereken tek mantıklı şey toprakla toprağı çiftleştirerek yoluma devam etmek olacak arkadaşlar. Uzun çiftleştirme yaptığım için biraz yavaşladım. Ama onu da halledeceğim yani dediğim gibi. Siz de aşağıdan videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz dostlar. Yine toprak ve toprağı çiftleştireceğim iki tanesinde de. Aynı şekilde de yine devam edeceğim burada çiftleştirmeyi bir şekilde böyle 2-2 halletmem gerekecek arkadaşlar. 2-2 halledersem de top çarpı 10 aşkın nişanı artı 12. tura kadar kasabileceğimi düşünüyorum. Şöyle hemen bu ufak toprakla bir çiftleştirme yapacağım ve 13 saniyeden buradan gelecek iki tane. Havuz dolu olduğu için şu anda iki tane boş. 5'e 10 şu anda gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçmeden önce de aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki savaşlarımıza başlayalım rank kasma ile ilgili. Tabii ki de vampirin üstüne çok gidiyorum. Bu ara vampirin bir kümesinin olmasını istiyorum. Çünkü ileride yıldız basabileceğim ejderhalardan bir tanesi potansiyel olarak çok güçlü diğer ejderhalara göre. İki tane özel skill'i var. Özellikle diğer işte şeyden daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Aşkınlardan daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki tane özel skill'i var arkadaşlar. İki tane özel skill sadece vampirlere özgü bir şey olabilir. Bir de ebediler geldi biliyorsunuz ki. Onları inceleme fırsatım hala olmadı. Burada hala alınmayı bekleyen bir sürü Legendary var. Bunların ödüllerinden çoğu da zaten 7.5 milyar XP veriyor. Bunları açtım ben. Burada R küreleri veriyor. Bu ejderha değerli fakat yapmam gereken şey bu 38 level tarzı ejderhalara ihtiyacım var. Bunlar da birazcık beni sıkıntıya sokuyor açıkçası. Öyle söyleyebilirim dostlar. Fakat oran şu anda biraz da düştüğünden dolayı video dışında ben bunu çiftleştirerek yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu ejderha üret etkinliği beni bayağı bir zorluyor. Aynı şekilde tekrardan bunları sata sata yapacağım. Buraya bir sürü toprak habitatı kurdum. Tekrar dediğim gibi ejderhaları kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kasmayı asla bırakmadım. Bırakmaya da niyetim yok yani. Bu hero'yu alacağım dediysem ben alacağım. Bu 58 dakika sonra bir savaş hakkı doğacak bize. Burada 13 kupa kaybetmişim fakat sorun yok yani. 50 level'a şunu hemen koyduğum sürece bir problem yaşayacağımı sanmıyorum. 70 level bir ejderha gelmedikçe zaten çok rahat bir şekilde ligden çıkacağım arkadaşlar. Bayağı bir düştüm liglerde de oynamadığım için. Bir sorun yani bu şu anda daha fazla içerik üreteceğim fakat şu anda hasta olduğum için YouTube'a konsantre olmakta biraz güçlük çekiyorum dostlar dediğim gibi beni anlayışla karşılayacağınızı bildiğimden dolayı sizlere bu hastalık olaylarını söylüyorum fakat şu anda dediğim gibi birazcık daha fokuslanmam Gerekiyor kendi şeyime. Biraz da iyileşmeye çalıştığım için Hero'ya odaklandım bir hafta boyunca. Hero'ya odaklandığım için de dostlar dediğim gibi birazcık daha rahat kasabiliyorum şu anda. Çünkü evde bir tekim şu anda, biraz daha rahatladım. O yüzden bir sıkıntı, bir problem yok. Biraz daha uğraşırsam tabii ki de dostlar. İki tane ilkel elementi var burada, bir tane de buz var. Buz bize çok sıkıntı yaratabilir. Özellikle ilkel elementi bize zaten yaratacak da. İlkel elementini bize vurduğu kritik çok fazla yüksek çünkü. Ama şöyle bir olayımız var tabii ki de bizde. Bizim şeyler güçlü. Ama bir sıkıntı var. Bu ejderhayı kaybedeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Stratejik olarak bu ejderha zaten çok da işime yaramıyor. Hero'mu kaybetmektense bu ejderhaları kaybetmeye emin olun tercih ederim arkadaşlar. Fakat evet, bu gerçekten biraz canımı sıkan bir olay oldu. Bayağı canımı sıkıyor. Şu anda bakın çok sıkıntılı. Gerçekten çok sıkıntılı. Az önce 140k kritik vurdum. Ama ölmedi. Tekrar dönüp tekrar vuracak ve karşıda 40 level hero var. Şaka yapıyor ya. Kaybettik ya. Kaybettik. Kaybettik. Evet, sıkıntılıydı. Kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yenilgi olabilir. Böyle şeyler olabilir. Fakat yanlış kişiye saldırdık. Çünkü kritikleri çok fazla kritik vuruyordu ejderhalar. Gerçekten bu biraz değil, bayağı bir sıkıntı yarattı benim için. Açıkçası söyleyebilirim. Gerçekten. Ama yapacak bir şey yok tabii ki de. Öyle ölenle ölünmüyor. <laughs> Bu videoluktan hani böyle yapamadık. Sıkıntı yok abi. Hemen şuradaki savaşlarımıza bakalım. S Box verdi. 59.000 yemek geldi. Bakalım şimdi şuradan hemen ufak bir savaşlarımıza bakalım. Yapabildiklerimizi yapalım. Çünkü diğerlerinin yemek harcamak istemiyorum. Çok gereksiz olacağını düşünüyorum yemek harcamanın. Aşırı saçma ejderhalar istiyorlar. Aklıma mantığıma sığmayan boktan ejderhaları bas diyor bana kısaca. Yemeğim olursa basacağım ileride. Dediğim gibi bu savaşlar kaçmadığı için bu savaşları böyle çok şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Hani çok böyle üstüne düşmeye bence gerek yok. Bence değil, gerek yok. Çünkü bu ejderhaları eninde sonunda zaten alabileceğim. Alabilecek seviyede ejderhalarım var. O yüzden sorun yok. Yani acelemiz yok. Şu hero'ya saklıyorum yemeği. Birazcık daha yemek kasabilirsem tabii ki daha güzel olacak arkadaşlar. Fakat dediğim gibi depoda hala şey yapılmaya bekleyen bir sürü legendary'm var. Onları çıkartmak istiyorum. Onları çıkarttıktan sonra tekrar çiftleştirmelerle yine bende olmayan, koleksiyondaki olmayan R'leri ve epikleri toplayacağım. Ama dediğim gibi toplamak biraz zor. Şu anda gördüğünüz gibi kötü şöhreti ve bir sürü molluk küresi var bende. Ya kötü şöhretli ejderhayı getirmeme gerek yok şu anda. Çünkü onu da zaten alabiliyorum. Yani şu anda gördüğünüz gibi burada yine bir sürü bende olan efsaneviler var. Bu yüzden bunları çağırmak yerine kürelerini diğer hesaplara aktararak başka legendary'leri açmayı planlıyorum. Şu anda burada bir hero şeyimiz var. Onu da video dışında izleyip açacağım.
Hala bir sorunum var. Sorunum şu. Bu adam bana yaklaşıyor. Bayağı yaklaştı hatta. Nerede? Bir dakika, nasıl bakıyorduk? Ha. Bayağı bir yaklaştı. Bu beni biraz rahatsız etmeye başladı. Bir gün 17 saat kaldı. Ve benim şu anda 15. turda olmam gerekiyordu fakat taş harcamak istemiyorum gerçekten. Şu anda bir efsane yumurta sandığı almak için çabalıyorum. Bir de şunu alsam fena olmaz aslında. Ayrıca klan puanıma bakmam istiyorum. Şu an 7000 şu anda en üstteyim. Normalde klan sandığını kasmak için bekleyecektim fakat beklemeyi çok da doğru bulmadım. Burada hala 1, 2, 3, 2, 3, 4 tane çıkarılmayı bekleyen bir sürü Legendary'miz var. Bunları çıkarmak istiyorum fakat Hero buna izin vermediğinden dolayı bu benim biraz sinirlerimi bozuyor ve benim Dragon City'de zaten biliyorsunuz ki bu hesapta ejderha kapasitem biraz, altın kapasitem bayağı bir düşük arkadaşlar. Düşük olduğundan dolayı da benim çok hoşuma gitmiyor yani. Bu yüzden bunları hemen hızlıca tekrar yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve altın üretkenliğim benim kendime göre çok düşük. 9 milyon günlük mü 10 milyon mu ne günlük altın üretiyor bu toplamda bütün habitatlar. Ama benim habitatlarım büyük olmadığı için bu ejderhaları şuralarla şuraların bütün habitatları doldurmam gerekiyor ki bu da zaman demek gerekiyor. Zaman lazım. Ama Hero bunu çok engelliyor gerçekten. Son zamanlarda da zaten Ulu Öz ejderhasını açtım arkadaşlar. Ulu Öz gibi birçok hero'yu da açtım. Bu bayağı bir iyiye işaret. Ki belki taş harcamam gerekecek öne geçmek için ama biraz daha toprak toprak deneyeceğim. Biraz daha sabırlı olacağım. Değerli taş kampanyalarından buradan değerli taşların fiyatlarına bakacağım ve 68-65 taş çekebiliyoruz arkadaşlar. Yani şu an dediğim gibi bir sürü Legendary'm var burada gördüğünüz gibi. Şunlara bakın. Hani bu Legendary değil. Bu çok iğrenç bir ejderha. Tipe bak abi, Allah aşkına şuna bakar mısın ya? Midem bulandı. İğrenç. Oyun dondu yalnız ha. Ramputan <laughs> ejderhası var. Burada bir dilek yıldızı, burada bir fırtıncı, burada bir tane mücadeleci. Burada da Çengi. Yani burada baya baya bildiğiniz efsane ejderhası çok fazla var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada var. Zaten burada başlı başına bir sürü 8-10 tane hero daha var. Hero yok da Legendary şu anda bende zaten aşırı fazla var arkadaşlar. Aynı ejderhalardan da çok var maalesef ki. Onları geri çağırarak küreleriyle başka epikler açabilirim gibi geliyor bana. Mesela epiklerde şurada zaman ejderhası var. Zaman ejderhası. Ya bu tarz ejderhalardan bende çok var maalesef. Özellikle baş melek ve diğer topraklar maalesef çok fazla var. Bu yüzden bunları geri çağırmayıp satmak daha çok mantıklı. Bunun küresi hiçbir işe yaramaz. Yırtıcı ejderhalarım ilkel olduğu için daha fazla var. Şimdi şu Ulu Öküt ejderhasına bir bakmak istiyorum. Hareketlerini ben nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Bir dakika. Burada olması gerekiyordu galiba. Nerede o? Heh, burada. Gördüğünüz gibi bu ejderha bayağı sağlam tatlı bir şey. Yani Legendary'nin en çok sürprizi bana bu oldu arkadaşlar. Bu ejderha gerçekten Ulu Öküt Titan ejderhası benim ilk Titan Hero'm.
İlk Titan Hero'm bayağı ya benim ejderhalarım arasında en güçlü şu anda bu diyebilirim. Yani Ulu Gardiyan'dan daha güçlü kalkanı var sadece. Özel skill'i var mı bakalım hemen. Özel skill'i yokmuş arkadaşlar. Çiftleştirme avantajı, üretim avantajı yatırabiliyormuşuz. Ama gerek yok şu anda. Bir de şöyle bir şey geldi gördüğünüz gibi. 14 saat bekliyorsunuz. Kumar gibi bir şey arkadaşlar. Buna özel bir video çekeceğim. Bu tamamen rastgele bir beta, yeni gelmiş bir özellik. Bunun da videosunu ilerleyen zamanlarda çekeceğim. Ve şunu da söyleyebilirim arkadaşlar, artık biraz vermemiz benim canımı sıkmaya başladı, yalan söylemeyeceğim şimdi. Yapabileceğimiz bir şey yok dostlar. Reklam izleyip yolumuza devam ediyoruz. Bu hero'yu da alacağım. Yani kaçarak ya alacağım. Alamazsam diye bir ihtimal düşünmüyorum. Taş basarım yine alırım bu hero'yu. Zaten taş kasmak benim için çocuk oyuncağı olduğu için artık bir sıkıntı yok yani. 5 saat kaldı zaten bunu döndürmesi. 5 tane buradan verebilir, 3 tane verebilir ya da bir tane verebilir. Hiç sorun yok yani. Çiftleştirme kısaltan şeyi halledip şu 6 saat çiftleştirme kısaltabiliyorum ama 18 saat bunlar var. Saf çıkacak zaten belli. Buna da ayrıyetten de bir yıldız bastım ve 2 tane üretim avantajını bir ejderhaya harcayacağım arkadaşlar. Mecburiyetten yapacak bir şeyim yok çünkü. Ve ayrıyetten şurada bir tane legendary var. 16 saat kaldı, bunu alamayacağım gibi geliyor bana şu an. 16 saat, 6 saatte bir dediğim gibi şey veriyor işte, bu kredi cart curt var ya, ondan veriyor. Ondan verirse alabilirim. 10 tane biraz sıkıntılı geçecek gibi duruyor. Bayağı sıkıntılı hatta. Uzun yol çünkü 15 adım var. Yani ben bunu alamayacağım gibi geliyor dostlar bana. Ama yapacak bir şey yok. 6 saatte bir girip oyunu toplamam gerekiyor ki 500-500 versin ki bu da çok zor. 12 tane adım var. Çıkışta en az 3000'e 3000 coin'den fazla şeye ihtiyacım var. Bu yüzden sorun yani bir tık. Şu anda hesabımdaki durumlar bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kendinize çok dikkat hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Bu kısa bir video oldu ama ilerleyen zamanlarda da Hero geçtikten sonra daha uzun videolar yapacağıma söz veriyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.